<laughs> Ee, size güveniyorum.
Bir şey söyleyeceğim, bizimki çok kötü oldu Sıla.
E, deme öyle.
Şuradakine bakın arkadaşlar, bir de buradakine bakın.
Esmer şekeri var onun çünkü. Bizim esmer şekerimiz yoktur şimdi.
Pekmez mi koysak acaba, renklendirici?
Pekmez yok dedin ya.
Tahin var olur mu?
Un çık aşkım. Tamam, çok karıştırma. Çok çırpma. Karıştır.
Çok çırpma, karıştır. Ha şöyle yani. Böyle mi demek istiyorsun?
Evet. Dur bakalım kız nasıl yapmış. Çok çırpmayın diyor. Çok çırpmayın diyor ama bayağı da çırpmış yani kız.
Yani bunun çok sulu oldu bizimki.
<laughs>
Bizimki olmayacak bu arada.
Ya olmayacak Ahmet.
Tamam. Ana Sıla. Çok çabuk oldu lan.
Tamam. Tamam işte. <laughs> Hakikaten bu kadar hızlısını beklemiyordum.
Dağıldı.
İyice karıştır baby.
Baby ne ya? Sabahtan beri bunu tartışıyorum biliyor musun? Baby, baby, baby diyor bana.
Baby, baby, baby.
Aa topaklanıyor.
Ay, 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 ay teşekkür ederim.
Alp.
Tamam.
Ben geldim, hoş geldin. Bu bence bir her yer olsun. Sıla çok çok olacak sanki, öyle bir hissettim.
E, Ezoli.
Ezoli teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Çok güzel geçti.
Evet.
Sınavınız güzel geçtiyse o zaman size tatlı yapıyoruz ödül.
Güzel. Çok iyi geçti diyor herkes. Tamam, size o zaman dev cookie yapıyoruz. Türkoğlu teşekkürler.
Türkoğlu teşekkür ederiz.
Laliş, çillaliş.
Yarın Türkçe var. Bir şey söyleyeceğim aşkım, çok sert karıştı. Bak sertleşti bu.
Tamam, normal değil mi? Cookie yapıyoruz. <laughs>
Doğru, bazen bu kız çok zeki konuşuyor. <laughs>
Dök onun kalanını.
Diyorsun.
Diyorum.
Oy.
Ne oldu?
Çok gitti.
Hepsini koy. Yapacak bir şey yok. Ay ne oldu?
Olmayacak, ben size söyleyeyim. Sence olacak mı?
Olacak bence.
Aşkım düzgün karıştırsana. <laughs> Tabak dönüyor. Türkoğlu teşekkür ederiz. Pekmezimiz yok ya.
Şöyle beynine bir vurayım pekmez. <laughs> Pekmezimiz olabilir.
Aşkım benim beyin bize lazım, ben seninkini kullanalım. Ama öyle de eksik malzemeden kalır. Ama şaka yapıyorum.
Canlı yayın kazası olacak şimdi. Çık.
Hadi hadi karıştır, tamam.
Çık çık.
Tamam tamam.
Ben
Şey değil miyiz ya bu ilk defa sev- sevgilisi olan çocuk. Hadi aşkım.
<laughs> Tarihin gördüğü en mıç mıç mıç. Efe!
Efe teşekkür ederim.
Hoş geldin Efe. Aşkım. Şimdi.
Aşkım.
<laughs> Şimdi bir paket vanilin.
Bir şey söyleyeceğim, ben sana sarılarak... Oh! Neyse. Boş ver neyse.
Ne, ellerimi şey yapacaksın. Ben duracağım.
Yok sarılarak bakın sürekli böyle duracağım. Böyle <laughs> bir yayın boyunca.
Kollarımdan sarıl. Daha sağlıklı olur. Tamam.
Böyle.
Evet.
Ama ben yapacağım, ben yapacağım.
Tamam, ben açayım paketini sana.
Tamam ben.
İşte kız hanıma şey yapıyorum bak. Al yırt bakalım nasıl yırtıyorsun. Oo.
Oo!
Oldu mu? Güzel yırttın mı?
Evet oldu. Evet, çok güzel oldu.
Güzel yırttın mı?
<laughs>
Hepsini mi?
Evet, hepsini. <clears throat>
Hmm, kokusu güzel geldi he Sıla.
Asla kokmuyor.
Bunu süte batırıp batırıp böyle katır kutur katır kutur katır kutur yiyeceğiz.
Bir şey söyleyeyim mi? Vanilin güzel kokuyor gerçekten şu an.
Hani asla kokmuyor demişti.
Aldım.
Bu kız hep böyle, bu kız hep böyle.
Aldım kokusunu.
Bir şey söyleyeceğim, o kadar sert ki.
Hmm.
Bak. Atsam tavana atsam yapışır çiğ köfte gibi.
Bir şey söyleyeyim mi? Atmayalım da.
Hmm.
Bir çay kaşığı karbonat.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Biraz da un gerekiyor sanki, bak yapışıyor.
Aşkım ne yapayım? Unumuz yok. Un almayı unuttuk. Dur. Bir şey söyleyeceğim. Biz erken karıştırdık.
Fakir olduğumuzu.
Hepsi <laughs> aynı anda. Yanlış yaptı.
Ne fark eder ki?
Çok şey fark eder. Dur hızlı hızlı yapalım bari.
Ben demiştim olmayacak diye. Maske yapacağız bu fırındayken.
Hayır yapmayalım.
Yap bırak. Çok koydun aşkım ya.
Bir çay kaşığı diyor, ben ne yapayım?
Bir çay kaşığını ağzına kadar koydun ağzına.
Bu tuz mu?
Bu tuzlu meltem mi böyle?
Sen bir ben. Ç- tuz eklemek istediğimize emin miyiz?
Bir çimdik diyor aşkım. Bir çimdik ne demek?
Çimdik demiyor, C G diyor, çay kaşığı diyor. Bak çay kaşığı var kadının önünde.
Tamam ağzına kadar böyle biraz sarsala sarsala. Heh, koy onu.
Emin miyiz? Kurabiye tuz atılır mı?
Siz tuz koydunuz mu chat?
Tuz, tuz ekleyelim mi?
Ekledim.
Çok o. Evet, hayır.
Anket başlatayım mı?
Anket başlasana.
Arkadaşlar koy diyenler gülücük, koyma diyenler ağlama, tuz. Ama bir şey söyleyeyim, kız koyduysa bir bildiği vardır belki.
Yani bence de, ben de öyle düşünüyorum ama.
Öğretmenim.
Ama keklere de tuz konuluyor. Bunu da unutmayın.
Keklere tuz mu koyuluyor?
Evet bu arada koyuluyor. Koyuluyor.
Koyuluyor mu?
Hadi. Koy, koy diyenler gülücük, koyma diyenler ağlama.
Muhammed Memo teşekkürler. Koy diyorlar. Arkadaşlar oylasanıza şunu doğru düzgün. Aşkım koydun aşkım.
Koyayım mı? <laughs> Ya nasıl gördün ya?
Koydun. Ya görmesem tuzlu mu yedirteceğim bize?
Ya koydum işte, bir şekilde yiyeceğiz aşkım.
Biz buna nasıl şekil verdireceğiz? Bir. İkincisi bu niye dağıldı? Üç. Beş.
Çünkü hepsi en sonda karıştırmış kız. Ve böyle bir kıvam olması gerekiyor.
Eyvah eyvah.
Eyvah, unumuz az geldi.
Komşularım bunu isteyeyim mi? Komşuları da hiç sevmiyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Yayında istememiz yok mu? Unumuz az geldi ve her yer kapalı.
Beraber gidelim.
Aşkım ben gelmeyeyim be.
Aşkım yayında istememiz yok mu diyorsun? Benim muzlama yaptık yanlış.
<laughs> Mıhlama gelmiyor.
Yalnız gel, şey yapalım.
Heh.
Hmm.
Heh. Kenardakileri kullanayım mı?
Ya biz tatlı yapıyorduk da marketten kapatmış. Bir bardak unumuz var mı be?
Güvenliğe soralım. Güvenlik hangisi?
Ay saçmalama ya.
Ev sahibi burada mı oturuyor?
Evet.
Ev sahibinden isteyelim mi?
Sen isteme.
Ay sen iste, senin ev sahibin.
Lütfen sen.
Aşkım ben, ben kamerayı isteyeyim. Ben zile basayım sen konuş. <laughs> Eskiden nasıl da öğretmenler odasında ben kapıyı tıklatayım sen konuş.
Tamam. Dur bakayım tanıdığım biri var mı? Böyle aramanın yolu. Yok ki tanımıyorum.
Tamam ev sahibinden iste.
Bir bardak un var.
Bardak. Bardağımızı da götürelim.
Evet.
Bu bardak büyük ama. Küçük bardak.
Olsun olsun. Bir e, sürahi un var mı?
<laughs>
Aşkım ya. Sen sen konuş. Sen güzel konuşuyorsun ya. Konuş bakayım.
Merhaba.
<laughs> Güzel oluyor aşkım ama.
Dur bekle bekle. Ben tamam şimdi bir canlandırmasını yapalım.
Tamam. Aa şey, direkt kapıyı açınca bir şey olmaz. Eee şey.
Tık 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 ding dong. Aa, kapıda mı bekliyordunuz?
Tamam hadi Sıla uzatma, geç olacak, milletin evine gidiyoruz.
<laughs> Tamam. Ding dong.
Heh.
E, merhaba, iyi akşamlar.
Merhaba, iyi akşamlar.
Şey, e, bizim biz tatlı yapıyorduk da marketler kapatmış. Allah rızası için.
Allah rızası için satmıyorsun aşkım. Allah rızası için yok.
Tamam.
Hı.
E, sizden rica etsem sadece bunun yarısı kadar un alabilir miyiz?
Tamam, yaparsın aşkım.
Tamam, peki yayını ne yapacağız?
Ben onu telefonu elimde tutacağım.
Ama sen konuşsan olmaz mı?
Sevmedi seni sanki bu. Köpek. İşte cesaret, işte feraset. Köpek sevmedi seni Sıla. Sevmedi seni sanki bu. Bu ne? <laughs> Bu ne oğlum?
Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi benim geldi gerçekten.
Bir şey söyleyeceğim. Keşke başka bir şey isteseydin Sıla. iPhone on beş Pro Max dileseydin aşkım.
Merhaba. Çok fena bu geveze. Ama çok da tatlı.
Çok tatlı.
Gerçekten. Telefonu niye kapattın burada? Şey, e, fazla bile çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler.
İyi akşamlar, sağ olun.
İyi akşamlar. Lan nasıl, nasıl direkt? Ama bir şey söyleyeyim, yapmam yapmam deyip bir anda kapıyı açar açmaz.
Şansı gördünüz mü?
Eee onlar mıydı demen?
Ya var ya, Allah razı olsun. Ay gerçekten bir şey söyleyeyim mi?
Çok şanslıyız.
Komşuları seviyorum dedi ama tatlı kadınmış yani, tatlı insanlar.
Hayır, beni sürekli şikayet ediyorlar çok fazla şarkı dinlediğim için.
<laughs>
Aşkım direkt daldım.
Ay heyecan yaptım, ne yapayım?
Tamam gel sana. Cookie'miz olacak. Aferin aşkım, aferin. Aferin aşkım. İşte. Git şimdi de ki... Git kız onlara de ki niye bu durum verdin? Sizin yüzünüzden cookie'miz olmadı de. Söyle git.
Karnım ağrıdı gülmekten.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten çok un koymuşsun. Aşkım bu ne?
Tamam dur bekle bekle bekle. Bekle.
Bak saçmalama, ne yapacağım?
Bunları attıracağım. Mantıklı.
Bence ne yapıyor musun? Onu beyazın içine koyalım, bunu da yıkayalım direkt.
Tamam dur bekle.
Tamam mı? Kaldırıyorum bunu.
Bir şey yapmayacağız ki. Çikolata ekleyeceğiz daha aşkım. Dur bekle. Koy bu şimdi kenara.
Görürsün. Ben Melih Yıldırım dedi dedi dedi.
Göreceğiz. Tamam ekleriz en kötü kötü olursa, tamam mı? Bak şimdi çekil.
Tamam.
Bana bırak. Ablana bırak.
Tamam hadi bıraktım abla.
Ay, kurban oldum.
Ablamı bıraktım hadi.
Bunu mu keseyim, büyükle mi keseyim?
Sana bıraktım abla.
Ya. Büyükle keseyim. Şimdi nasıl kesiyor kadın?
Ö Ozan teşekkür biliyorum ismi okuma.
Kıt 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 yapıyor. Kıt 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 yapıyor. Şimdi bir tane beyaz çikolatamız, bir tane de e, sütlü çikolatamız var ve tırnaklarım içi hamur oldu. İğrenç. Kusuruma bakmayın ama ellerim temizdi gerçekten. Arkadaki Fairy ile yıkadım. Ee, şimdi senden rica etsem bunu bir açabilir misin? Çok teşekkür ederim evimin erkosu. Bu ne? Ay, O X Flames. Teşekkür ederiz. Tamam. Okey. Hazırsanız. <clears throat> Hadi öpeyim hadi. Teşekkür ederim. Aferin. Aferin. Şimdi böyle aldık bunları, tamam mı? Ya küsme, gel bana. Dur çapraz çapraz kesiyormuş. Aşkım doğru kesiyor muyum? Bakar mısın be? Aşkım.
Hmm. Ne işte yap.
Aşkım.
Ne canım sana.
Kesemiyorum. Çok güç gerektiriyor bu.
Ha ne bileyim sen güçlüsündür diye ben şey yaptım, şey yap sen.
Aşkım özür dilerim. Tamam gel. Sen kes ne olur. Çok özür dilerim.
Affetmem için birazcık yalvar. Ya yalvarma ama.
Git. Ben keserim. O.
Ne yaptın sen?
Bilmiyorum ne yaptım.
Özür dile burada.
Hayır özür dilemeyeceğim. Ne dedim ki?
Peki.
<clears throat> Kesemiyorum. Elimi kesersem sonra vicdan azabı çekersem ne olacak? Ya elimi kesersem?
O zaman kendini sen şöyle kenarda dur. Böyle de duruyor. Bu arada zormuş gerçekten.
Neyse şu onu da bir kaldırayım da. Ay kurban oldum. Tamam. Tamam bir şey. Ay. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Niye yaptın?
Git. Git. Gel aşkım bir şey yapayım. Tamam temizleyeceğim.
Ne anladın burada Gül? Ne anladın?
Ben sana bu kadar mı yaptım? Kardeşime, kardeşime sadece dokunmuşum.
Burnumun içine girdi. Burnumun içine girdi.
Kardeşime sadece dokunmuşum.
Ay ne kadar da komiyim ya. İşte benim de burnumdan çıkıyor. Noel Baba gibi, <laughs> kar kar gibi. X-Flame teşekkür ederiz. Ya ama aşkım ya.
Ne oldu aşkım? Aynısını yaptım sana, ne fark etti? Ha aşkım? Burnundan mı çıkıyor? <laughs> Burnundan fitil fitil getirir. Mustafa teşekkür ederim.
Aşkım bak ben benim yaptığıma bakın.
Tam yap, al, yap.
Bak. Yapmayacağım tamam, sen kes yeter.
Yap yap.
Sen kes yeter.
Çok güzel oldun ama şu an çok güzel gözüküyorsun.
Gerçekten mi?
Hı hı.
<laughs> Kardeşime sadece dokunmuşumdur gerçekten yani.
<laughs> Tamam yap.
Rende de yap diyorlar, çok mantıklı lan. Biz bunu neden akıl etmedik?
Bir şey, biz, bir şey, bir şey söyleyebilir miyim? Biz bunu da aldık.
Ama al dediler, yap dedi.
İzle bakayım.
İçine ekleyeceğiz aşkım bak. Bak. Tamam içine ekleyeceğiz. Ay bu da buraya girmiş.
Ha. Tamam.
Ben bir suratımı temizleyeyim, sen kes. Tamam mı? Sonra seni temizleyeceğim.
Yok aşkım, ben böyle kalırım ya. Ben üvey evlatım ya. Olmayacak. Her şey, her şey yanlış gidiyor şu anda bak. Böyle olmaması gerekiyordu bunun. Yapış yapış. Çok biliyormuş gibi. Çok biliyor.
Ne konuşuyorsun lan arkamdan?
Yani bu artık yani her şey bu kadar pahalı olmasının sebebi ne?
Ne diyorsun?
Bu her şey bu kadar pahalı olamaz. Kaç para verdik biz bu çikolataya?
Çikolata yirmi lira mı bir şey mi ne?
Yani bu kadar pahalı bir şey nasıl yaparım? Çikolata mı yemeyelim biz?
Yani değil mi?
Cookie mi yemeyelim yani? Ben cookie yemeden ki güne başlayamıyorum. <laughs> Değil mi arkadaşlar ya?
Salak.
Salak mı? Gel kendin yap o zaman salaksa. Gel yap. Gel. Çabuk gel, bir karışır, bir karışırsın orada burada yap gel.
Çekil sen kendini bir temizle.
Bir çikolatayı kesemedik şurada.
Rende. Rende nerede? Rende deyince aklıma hep Alper Rende geliyor. Dur. Rende nerede? Rende nerede? Bak otuzuncu soru şimdi.
<laughs> Ne bileyim.
Rende.
Al.
Ver. Nerede? Aa.
Bakan kör. <laughs>
Kes lan. Çekil. Çekil bırak bıçağı. Aferin.
Yaptık zaten çoğunu.
Tamam bırak. Beyazı var daha. Bekle.
Kino. Oxlam Flam Flames teşekkür ederim. İyi de aşkım bu kadar bu kadar koydun sen. İkincicik koyacağım.